Arkadaşlar merhabalar. Şiirde iletiyle karşınızdayım. Birinci iletimiz açık iletidir. Ne demek şimdi açık ileti? Adından anla. Söylenen her şey herkes tarafından aynı şekilde anlaşılmazdır arkadaşlar. Dikkat. Herkes. Boşuna çizmeyin burayı. Yani yorum açık değil. Bak güzel ağacım, sen kuruduğun zaman biz de inşallah başka mahalleye taşınmış oluruz diyor Orhan Veli. Bak ağacın kurumasını herkes anladı mı bu cümlede? Anladı. Peki mahalleye taşınma olan herkes aynı şekilde anladı mı? Anladı. İşte buna ben açık ileti diyorum. Dikkat. Örtük ileti ise anlamın kapalı olduğu, amacın daha güzel ve etkili söz söylemek olduğu, söz sanatlarının deyimlerin çokça kullanıldığı iletilerdir. Yani şöyle söyleyeyim, herkesce aynı anlaşılmaz arkadaşlar. Şimdi bu maviyle çizdiğim yerlere şöyle bir bakalım. Şiirde bir okuyayım. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerine güneş rengi bir yığın yaprak. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar, merdivenle ağır ağır çıkacaksın derken gerçek hayattaki merdivenlerden mi kastediyor? Hayır. Soyut bir düşünce var. Ne oluyor arkadaşlar? Söz sanatlarından da yararlanıyor. Anlam kapalı oluyor. Herkes aynı şekilde bu cümleyi anlayamaz. Devam ediyorum. Ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı, yüzüm perde perde solmakta. Arkadaşlar yüzümde perde mi var? Hayır. Bak anlam kapalı, yüzüm perde perde solmakta diye insanı düşünmeye itiyor. Yani herkes aynı anlamı çıkaramaz buradan. Bu yüzden dolayı ben buna örtük ileti derim. Kızıl havaları seyret. Arkadaşlar havalar nasıl kızıl oluyor? Ne yapıyorum? Benzetme yapıyorum. Bak gördün mü? İşte ben buna örtük ileti diyorum. Burada şair zihnimize canlandırıyor ve anlam kapalı olduğunu burada görüyoruz arkadaşlar. Çünkü herkes aynı e, kızıl havalar derken aynı şekilde anlamayabilir bunu.